Beyefendi, sizce yeni başbakan nasıl olmalı?
Biz isteyince olacak mı?
Yani fikir olarak soruyorum.
Bana kalırsa ki kalmaz ama gene de söyleyeyim, yeni başbakan tek başına düşünemez. Bir yerlerden emir alsın.
Eğer benim emir komuta merkezim, eğer benim emir komuta merkezim bana papaz elbisesi giyeceksin diyorsa, papaz elbisesini giyer, bu şekilde gider görevimi yaparım.
Bir şeyler bilip bilmemesi de önemli değil. Yalnız çok iyi konuşsun. İyi yalan söylesin. Öyle bir yalan söylesin ki yenilir yutulur gibi olsun.
Adıyaman'da havalimanı var mıydı? Biz yaptık, biz. Ve havalimanı yoktu, bizimle geldi Muş'a. Üniversiteyi biz yaptık mı? Üniversiteyi kim yaptı Isparta'ya? Üniversiteyi Isparta'ya kim getirdi? Biz getirdik, biz. Karaelmas Üniversitesi'ni kim kurdu? iki bin yedide biz kurduk. Zonguldak'ta üniversite var mıydı? Yoktu. Kuracağız dedik ve kurduk. Ya biz geldik, Adnan Menderes Havalimanı'nı yaptık ya. Ya biz gelmeden önce M R mı vardı, tomografi mi vardı, ultrasonografi mi vardı? Yok, yok, yok.
Sonra usta bir demagog olsun mesela. Tamam mı? Bugün söylediğini yarın hatırlamasın.
Ne diyordu? Otoriteden izin almalılardı. Otorite kim? Güneydeki sevdikleri mi yoksa biz mi? Eğer otorite Türkiye'de bizsek biz zaten izni verdik. Ama bunlara göre İsrail. Siz kalkıp da Türkiye'den böyle bir insani yardımı götürmek için günün başbakanına mı sordunuz? Biz zaten oraya gerekli yardımı Gazze'ye bugüne kadar hep yaptık, yapıyoruz.
Menfaat gruplarıyla yakın ilişkide olsun. Gerektiğinde demokrat, gerektiğinde diktatör olsun. Ben yaptım oldu desin, ülkeyi kafasına göre yönetsin.
Anayasa Mahkemesi bu şekilde bir karar vermiş olabilir. Ama onu kabul etmek durumunda değilim. Bunu da çok açık net söyleyeyim. Ve verdiği kararı da uymuyorum, saygı da duymuyorum.
Yönetsin.
Niye böyle şeyler istiyorsunuz?
E bunun niyesi yok. Alışmış kudurmuştan beterdir derler. Başka türlüsü bize bir numara büyük gelir. Seyrek saça şimşir tarağın bir anlamı yok.
Anlıyorum.
Anca gidersiniz efendim.